Stellen koymak. Bunun dersini birkaç gün önce yapmıştım zaten. Böyle kök fiillerin önünde prefiksler olunca manası değişiyor. Mesela bestellen'i bilirsiniz. Sipariş vermek. Zustellen var mesela ayrı bir kelime. Ve anstellen. Anstellen ile alakalı açıklama yapmıştım. Ve şöyle bir problem, şöyle bir soru geldi. Anstellen denildi. Google'de Job anstellen yazılınca ama çok başka bir şey çıkıyor diye ve anstellen işe almak diye tercüme edilmez diye bir yorum geldi. Böyle yorumlar yazıp böyle fikirler üretmeniz çok güzel. Bunun üzerinde tartışabiliriz. Ben size yalnız kaynağın Google değil, bir kelime eğer ki bilmek istiyorsanız doğru kaynağın hangisi olduğunu size göstereceğim dersin sonunda ve Google'de Job Anstellen'i arattıracağım. Beraber buna bakacağız ve ben yorum yapacağım dersin sonunda. Şimdi ben size yine anstellen ile alakalı birkaç örnek göstermek istiyorum. Anstellen mesela şöyle bir manası var. 1. Mana 1. Anstellen dayamak. Dayamak. Mesela merdiveni bir ağaca dayıyoruz ve diyoruz ich stelle am Baum die Leiter an. Veya sıraya girmek. Diyoruz ki ich stelle mich hinten an. Ben arkaya sıraya giriyorum veya arkada sıraya giriyorum. Burası önse eğer, şurası önse 1, 2, 3, 4, 5, 6. kişi de bu durumda biz oluyoruz. Mesela arkada sıraya giriyorum. Yani anstellen neymiş? Başka bir manası da sıraya girmek. Suyu açıyorum. Musluğu açıyorum aslında tam olarak. Ich stelle das Wasser an. Yani suyun akmasını sağlıyorum. Nasıl? Musluğu açarak. O yüzden ben su diye tercüme ettim. Wasser diye böyle kullanıyoruz çünkü. Ich stelle das Wasser an. Suyu akması için musluğu açıyorum. Öyle. Anstellen'i açmak olarak da o yüzden kullanabiliriz.
Mesela örnek veriyorum, makineyi çalıştırıyorum veya açıyorum. Bu da aynısı. Ich stelle die Maschine an. Basıyorsunuz düğmeye, koskoca makine fabrikada düğmeye basıyorsunuz ve makineyi açıyorsunuz. Açtıktan sonra da makine çalışmaya başlıyor. Onun için böyle ikisini de koydum. Seçenek olarak Türkçe'de hangisi daha doğru bilemiyorum ama Almanca'da bu. Ich stelle die Maschine an. Bunu nasıl yapmalıyım? Böyle bir soru da çok sefer sorulabilir. Wie soll ich das anstellen? Mesela bir şeye karar verdiniz, bir iş yapmaya, bir eylem yapmaya karar verdiniz ve o eylemi nasıl başlayacaksınız? Örnek veriyorum, üniversiteye gitmeye karar verdiniz. Çok istiyorsunuz üniversiteye gitmeyi. Yalnız örnek veriyorum, maddi durumunuz yok veya üniversiteye gidebilmek için yeterli farklı imkanlarınız yok. Telaşlı bir şekilde ya wie soll ich das anstellen diye soruyorsunuz mesela. Şimdi bizim problemimize geliyoruz. İşe almak. Sayın yorumcum, ich stelle einen Mitarbeiter ein, einstellen, işe almak dedi. Doğru biliyorsunuz. Einstellen, işe almak. Şimdi dikkat edin yalnız beni. Bir işçi işe alıyorum. Ich stelle einen Mitarbeiter an. Burada siz diyorsunuz, burada siz bunu size şimdi açıklıyorum. İyi dinleyin beni. Anstellen, işe almak. İşe aldığımız kişinin adı Stefan. Der Mitarbeiter heißt Stefan. Stefan'ın üzerinden gidiyoruz. Stefan bizde çalışıyor. Stefan arbeitet bei uns. Veya Stefan ist bei uns angestellt. Ve siz bunu çok duyuyorsunuz. Angestellt. Stefan ist bei uns angestellt. Bizde çalışıyor. Ama nasıl çalışıyor? Şimdi buna da dikkat etmeniz gerekir. Stefan ist bei uns fix angestellt. Bu fix angestellt'i tek bir fiil olarak da kullanabilirsiniz. Beraber de yazabilirsiniz. Böyle de yazabilirsiniz. Fark etmez. Fix angestellt nasıl olunuyor biliyor musunuz? Bakın şimdi. Sözleşmeli personele Angestellter diyorlar. Ve Angestellter'in bir maaşı var. Sözleşmeli personel maaş alıyor demek aidiyat alıyor. Belirli bir maaş alıyor. Bunların Angestellterlerin, sözleşmeli personellerin Vertragında başka bir şey yazıyor. Mesela Peter bir işçi, Peter ist Arbeiter. Arbeiter ve Angestellter farklı. Peter sözleşmeli personel değil. Peter ist kein Angestellter. Peter saat ücretiye dayalı maaş alıyor. Peter bekommt Lohn. Yani burada görüyoruz ki angestellt dedik. Stefan diyelim mi buraya? Çabuk diyelim, Stefan diyelim. Stefan Gehalt alıyor demiştik, hatırlıyorsunuz. Gehalt. Lohn ne zaman alınır? Saat ücreti çalışınca. Mesela saat ücretinde nerede çalışılıyor? Mesela örnek veriyorum, fabrikalarda işçi olarak çalışıyorsunuz, Arbeitersiniz. Ve orada saatiniz mesela yaklaşık 9-10 euro falan olabilir. Fakat Stefan büroda çalışıyor. Büroda Angestelltenverhältnisi var. Bu da Gehalt alıyor. Saat ücretine çalışmıyor. Maaş alıyor böyle ayda belirlenmiş bir fiyat. Yaklaşık Stefan alsa alsa sekreter olarak çalışırsa eğer 1500 euro filan yaklaşık bir para alır. Fazla almaz. Size söz vermiştim ben. Google'e gidip Job anstellen'i, çünkü anstellen'in mesela siz sayın yorumcu anstellen'in ısrarla işe almak değil diyorsunuz ve bana dediniz bunu bir bakın, bir araştırın. Bunu beraber yapıyoruz çünkü yorum vereceğim ben. Tamam. Yazıyorum. Job anstellen. Tamam mı? Diyor ki burada bir iş kirala. Bu yüzden siz işte dediniz bana değil diye. Bakın einstellen diyorum buraya. İş ayarla. Çünkü einstellen aynı zamanda ayarlamak da anlamına geliyor. Fakat siz eğer böyle aramasaydınız da sadece ne anstellen'i arasaydınız Google ne verecekti? Kiralama, iş vermek. Şurada aşağıda görüyor musunuz? Şurada bakın. Şurada iş vermek diyor. Görüyor musunuz? Dayanmak. Değişik değişik böyle bakın. Değişik değişik örnekler veriyor. İş vermek diyor Google, anstellen, dayanmak, anlehnen falan. Hareket etmek, sinonimlerini vermiş burada zannedersem. Davranmak.
Bu durumda diyebiliriz ki Job anstellen bu anlamda doğru değil. Çünkü kiralamak anstellen değil, bir kere vermieten olduğu için. Bu durumda Google'e bunu bildirebiliriz. İsterseniz çabuk bildirelim. Hallo Google diyelim. Die Suche nach den Begriffen Job anstellen ergibt in der türkischen Übersetzung ein falsches Ergebnis. Ein falsches Ergebnis. Bitte korrigieren Sie die türkische Übersetzung. Mein Vorschlag, böyle yazalım. Mein Vorschlag, benim teklifim. Job anstellen dersek işe almak. Danke diyelim. MFG Türkan Özırmalı diye ismimi de yazalım. Screenshot anbei diyelim bir de. Screenshot'u gönderiyoruz ya. Anbei Screenshot. Ondan sonra böyle gönderelim. Biz de feedback'imizi vermiş olduk. Bunun doğru olmadığına. Size şimdi ben doğru kaynak demiştim değil mi? Langenscheidt Almanya'da çok önemli bir tane yayın evi, dil ile alakalı, tercüme gibi vesaire bunlarla alakalı önemli bir tane yer. O yüzden size tavsiye ediyorum. O yüzden yayın evlerinden alırsınız eğer ki kesin bilgiyi doğru olacaktır. Şimdi biz Anstellen'e bakalım. Yayın evi ne demiş? Langenscheidt ne demiş? Bakın işe almak diye açıklamış. Burada da söylüyor. Birisine bir iş yaptırmak, doğru, açmak. Mesela hani ben demiştim açmak, musluğu açıyoruz, ondan sonra su akıyor dedim ya. Veya işletmek, burada da hani dedim Maschine, makinayı açıyoruz, ondan sonra o çalışıyor. Burada da motoru açıyoruz, çalışıyor, işliyor mesela falan. Ya da dikmek, dayamak, bir Leiter'i, merdiven, bir merdiveni duvara dayamak ya da ağaca dayamak ya da bir yere dayamak. Değil mi? Reflexives Verb olarak da sıraya girmek, yapmak, beceriksizlik göstermek falan gibi yerlerde kullanılıyor diyor burada Langenscheidt.
Sizin için önemli bir kaynak. Buradan bakabilirsiniz. Elbette buradan da baksanız dahi Google'de söylediğim gibi yani tam daha Google çok çok gelişmiş bir şey değil. Arkada bunlar kontrol edilmiyor herhalde. Zannedersem editör yok henüz. Editörlüğünü bizler yapıyoruz böyle. Böyle feedback vererek, fikrimizi söyleyerekten doğru çevrilsin diye biz veriyoruz feedback'i. Bu durumda sayın yorumcum hemfikir miyiz? Kaynaklı açıklama yaptım çünkü.